Medyali TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün Sultanahmet'ten doğru yola çıktık. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soracağız. Kesintisiz anketimiz başlıyor. Hadi yola koyulalım birlikte. Merhabalar. Anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu sizce?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi ikisini de düşünmüyorum ya. Sağ ol.
Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de değil.
İkisi de değil. Neden ikisi de değil?
Yani İmamoğlu belli. AK Parti'nin durumu da belli. Ha, maalesef lider yok. Lider olmadığı için onlara mahcup kalıyoruz. Yani üçüncü bir seçenek yok. İmamoğlu yani AK Parti zihniyetinden gidiyor bana göre. Kazansa bile Tayyip Erdoğan'dan bir farkı olmaz. Aynı sistem. Ha, ben normal olarak gerçek bir adalet getirecek bir lider arıyorum. Herkese eşit. Sadece simitçiye 7-8 tane zabıta gidiyor, trilyonları götüren o yandan çıkıyor. Böyle bir sistem maalesef bu sisteme bizi mahkum ediyorlar. Bunun için başka diyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Merhabalar efendim. Anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Devam edelim. Merhabalar, anket yapıyoruz. Size de soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbir tanesi değil.
Sizce?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Yok mu? Siz peki?
Hiçbiri çıkmaz.
Hiçbiri. Neden hiçbiri?
İkisi de. Yeter artık. Yeter artık. İkisini de istemiyoruz.
Siz kimi istiyorsunuz peki?
Hiç kimseyi istemiyorum.
Kim yönetecek o zaman?
Adil bir insan gelsin.
Adil bir insan. Peki, devam edelim. Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce? Türkçe biliyor musunuz?
Az az konuşuyorum. Hayır.
<laughs> İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum. Ya.
Peki, teşekkürler.
Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Pek siyasetle alakam yok ama İmamoğlu diyorum yani. Aynen. Rica ederim.
Merhabalar, anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
İcraatlarını biliyoruz. Tabii verdiği sözleri hep yerine getirdi. Onun için Murat Kurum diyoruz. Tabii. İmamoğlu'nu gördük yani. 4-5 sene.
İmamoğlu icraatlerini yerine getirmedi mi?
Getiremedi. Daha önce
Murat Kurum ama getirdi diyorsunuz.
elbette daha önce vermiş olduğu sözleri
Deprem bölgesinde verdiği peki vaatleri yerine getirdi mi?
elbette bakınız 10-15 bin konut teslim etti. İşte ay başına 200 bini bulacak konut teslim edilecek. Bu söz değil midir? Kısa zaman içerisinde bu kadar binlerce konutu yapıp teslim etmek gerçekten bir maharet istiyor. Onun için aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Görünür rütbeyi aklı eserindedir. Eserlerine bakmak gerekiyor. Eserlerinden dolayı biz Kurum diyoruz.
Peki, teşekkür ederim, sağ olun. Efendim siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Bakın ben İstanbul'a geldiğimde Sözen'in zamanında geldim. İnancın olsun tankerden su alıyorduk. Evde su yoktu yani. Sonra Tayyip Bey geldi. Gördük yani. Şimdi bu hani ne yaptı şimdiye kadar? 5 seneden belli. Adam yerinde oturmadı ki ya.
Recep Tayyip Erdoğan mı yerine?
Hayır, hayır, hayır.
İmamoğlu.
İmamoğlu yani gidip de belediyede oturmadı ki. Hani nasıl verilir ya? Ne yaptı bana bir gösterin yani. Gerçekten diyorum bak bunu samimiyet söylüyorum. Ben onun alacağına hiç inanmıyorum da vermem de yani.
Murat Kurum mu kazanır sizce?
Murat Kurum kazanır.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Devam edelim. Efendim merhabalar, anket yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ablacığım benim için fark etmiyor. Önemli olan İstanbul'a çalışsın da kim olursa olsun.
Efendim merhabalar, anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu siz?
Teşekkürler.
Teyzeciğim size soralım. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben misafirim kızım.
Misafirsiniz. Tamamdır. İyi gezmeler o halde.
Yukarıda abi, dümdüz yukarıya doğru.
Buradan geçelim. Merhaba, anket yapıyoruz. Size de soralım.
Türkçe bilmiyorum.
Tamamdır. Merhabalar efendim, anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Geç kaldım ben, geç.
İmamoğlu. <laughs> Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Yok.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
İmamoğlu çalışıyor, memnunuz ondan. Evet.
Peki, teşekkür ederim. Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim, sağ olun. Efendim merhabalar, size de soralım. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Diyorsunuz.
Benden de Murat Kurum. Evet.
Peki neden Murat Kurum?
Neden Murat Kurum? CHP şimdiye kadar ne yapmış ki? Hiç inanmıyorum CHP'ye, hiç güvenmiyorum. Allah Türkiye'yi ona teslim etmesin.
AK Parti olduğu için mi peki Murat Kurum?
Hayır. İnsan olduğu için, söylediklerini tuttukları için, yaptıkları için AK Parti. Evet.
Teşekkürler.
Hadi.
Merhabalar, anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sağ olun.
Merhaba, anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu sizce?
No Turkish.
No Turkish, tamam. Merhabalar, Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Anket yapıyoruz.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Size soralım, Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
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 İmamoğlu. Teşekkürler. Merhaba, anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yok, sağ olun, sağ olun.
Evet. Merhabalar. Türk müsünüz?
Sorry.
Okay. <laughs> Efendim merhaba, anket yapıyoruz. Yok mu? Peki, geçmiş olsun. Şuradan girelim madem. Ya da böyle mi yapalım? Karşıya geçelim. Merhaba, anket yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu sizce?
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Şöyle karşıya geçelim şuradan da. Size sorabiliriz aslında. Merhabalar, anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu sizce?
Vallahi biz buralı değiliz zaten. İstanbul'da oturmadığım için herhangi bir fikrimiz yok bu konuda.
Peki sizce neler olur?
Ortalık karışık. <laughs>
İmamoğlu kazanır mı sizce yoksa Murat Kurum adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Murat Kurum, yani bildiğim kadarıyla, uzaktan izlediğim kadarıyla sonuçta işin altyapısından gelmiş olan birisi. İnsanların bakış açısı, yani partisel düzeyde düşünürlerse zaten partilerin yüzdeleri belli ama çalışma olarak eğer düşünürlerse birçok yerden oy alma şansı var bana göre. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi ben de şunu söyleyeyim. Eğer İmamoğlu şu seçimde başarılı olursa demek ki diyoruz ki İstanbul için müthiş şeyler yaptı ki başarılı oldu diyeceğiz. O yüzden bu bir İmamoğlu sınavı olacak. Eğer kazanırsa demek ki 5 sene iyi bir seçim yaptı, iyi bir çalışma yaptı. Eğer kaybederse bu İmamoğlu'nun başarısızlığından dolayı kaybettiği gösterir. Ben Murat Kurum'un alacağını düşünüyorum. Ama bunu ben İstanbul şeyi olarak değil, İstanbul seçmeni değilim ama bize işte medyadan yansıyan işte İmamoğlu öyle başarısız filan lanse edilen kanallardan gördüğüm kadarıyla ya. İnşallah hayırlısı olsun yani. İnşallah İstanbul'un hayırlısı olur.
Hayırlısı olsun. Teşekkürler, sağ olun. Evet, devam edelim. Aşağı inelim şöyle. Türk müdür değil midir diye baktım. Merhabalar efendim, anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu sizce?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Karşıya mı geçsek acaba ya? Karşıya geçelim. Efendim merhabalar, anket yapıyoruz. Size de soralım. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Seçimde alır mı sizce?
İnşallah.
İnşallah diyorsunuz. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ben yorumsuzum. <laughs> Ben oy kullanmıyorum.
Kararsız mısınız yok?
Oy kullananlara sor.
Oy kullanmıyorsunuz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Teşekkür ederim, sağ olun. Merhaba, anket yapıyoruz. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ya çünkü zaten geçen seçimde kazandı. Şöyle kazandı yani kazanmadı dediler. Sonra tekrar kazandı. Şimdi galiba memnun insanlar.
Peki Murat Kurum'un adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce olmalı mıydı aday yoksa güçlü bir rakip mi değil mi?
Ya hiç o konuda. Ya o konuda hiç fikrim yok. Çok yakından takip etmiyorum işin gerçeği ama Murat Kurum galiba TOKİ ile falan gündeme gelmiş. İsmi çıktığında gördük. Bilmiyorum iyi mi kötü mü olacak onlar için. Teşekkür.
Merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Anket yapıyorum. Teşekkür ederim. Tamamdır. Efendim merhabalar, anket yapıyoruz. Size de soralım mı? Okey. Türk yok. Merhabalar, sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bence Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
İmamoğlu'nun bir sözü var. 5 yılda İstanbul'u ihya ederiz diye. Sonrasındaki açıklamasını 100 yılda ihya edemeyiz dedi. Murat Kurum'un da geldiği, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan geldiği için ben onun olacağını düşünüyorum. Teşekkürler.
Merhabalar, sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Tamam. Türk göremiyorum, Türk yok. Şuraya. Girelim. Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu. Peki, teşekkürler. Buldum sonunda Türk. <laughs> Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Evet.
Sizce Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Oy verecek misiniz burada?
Vallahi ben bilmem öyle şeyleri.
Merhabalar, sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum olsun ya.
Neden Murat Kurum?
Neden Murat Kurum? Güzel bir soru. Ben Müslüman bir insan olarak ben Ayasofya'nın orada yaşadığım için Ayasofya gözümde görünen ibadete açıldığı için İmamoğlu'nu da kötülemiyoruz. Onun da güzel taraflar var. Neden sorarsanız buradaki çoğu halk fakirdir. Fakir insanlar arka tarafta yemek veriyor 40 liraya. O çok büyük bir sevaptır. Artı çünkü insanlar eskiden buradaki Sultanahmet'in esnafı toplanırdı, birbirine yardım eder. Mesela kimse evini taşıyacak parası yok. Onlar kendi arasında para verir ve ona yardımcı olurdu. Hatta ev aldıkları da oluyordu. Mesela böyle bir esnaflık vardı ama şu anda belediye başkanımız İmamoğlu icraatları var. Yalan yok. Ama bir değişiklik isteriz çünkü ben Müslüman olduğum için de Müslümandan tarafım ve Ayasofya olabilir Müslüman o kendine ama ben şöyle genel olarak bakıyorum çünkü Tayyip Erdoğan'ın yurt dışında neler yaptığını gördük.
İmamoğlu Müslüman değil mi?
Mesela bayraktarların çıktığını gördük. Yurt içinde de prestij gördük. Kendimizi insandan saymaya başladık. Yurt dışına çıktığımızda bizi görüyor, o Türk geldi diyorlar. Ama eskiden öyle değildi. Yani ben bunu gözlemledim. Benim şu anki kendi görüşüm bu. Saygılar, kolay gelsin.
Sağ olun. Evet. Buraya doğru girelim. Merhabalar, sizce İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu?
Azmi Karamahmutoğlu.
Teşekkürler. Efendim merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İşim acele biraz.
Merhabalar, anket yapıyoruz. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Onu istiyoruz.
Merhabalar, anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu sizce?
Merhaba, anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bilmiyoruz şu an İstanbul'da.
Sizce?
Teşekkürler, sağ olun.
Söylemiyorlar. Efendim merhabalar. Anket yapıyoruz. Size de soralım. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Bu seçimde neler olur?
Vallahi herhalde İmamoğlu olsa iyi olur gibi geliyor.
Peki, teşekkürler. Kızlar selamlar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Anket yapıyoruz.
İkisini de tercih etmiyorum ben ya.
Siyasetle yapmıyorum, yok abla.
Peki neden? Kim olmalı sizce ya da?
Bilmem. <laughs> Ya şey değiliz yani, çok ilgim yok, bilmiyorum.
Siyasetle ilgilenmiyoruz abla.
Siyasetle ilgilenmiyoruz.
Efendim merhabalar. Anket yapıyoruz. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim ben.
Peki. Bugün kimse cevap vermiyor arkadaşlar gerçekten. Tamam. Hı hı. Şu gelen Türk herhalde. <laughs> Bir Türk gördüm sanki. Ay anlamadım. Değiller herhalde. Hiçbir fikrim yok. Efendim merhabalar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ne desem?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Murat Kurum diyorum.
Sizce bu seçimde neler olur? Neden Murat Kurum peki?
Yani Çevrecilik Şehircilik Bakanlığı yapmış bir insan. En azından şeyi biliyor. Gerçi İmamoğlu da fena değil ama bence aklımdaki o. Yani, rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, yavaştan bitirelim burada da yayınımızı. Bugün Sultanahmet'ten doğru yola çıktık, Gülhane Parkı'na girdik. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye sorduk. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve paylaşırsanız, özellikle bize abone olursanız çok mutlu oluruz. Sevgiyle kalın.